Bakın Efendi Hazretlerimizin üstadı, Efendi babamız Ali Haydar Efendi Kuddise Sirru, dört mezhebin müftüsü. Sohbet ederken diyor ki, cehennemde hep müminler olacak diyor. Cehennemde müminler olacak deyince, e tabi muhibban şaşırdı. Allah Allah. E biz müminiz. E nasıl olacak? Cehennemde müminler olacak. E bu imandan da vazgeçemeyiz. Tabi onların efendim ilk defa böyle söyleyince herkes bir kendine gelip bundan sonra geleni altını çizerek söyleyecek. İyi dinleyin demek yani. Cehennemde hep müminler olacak. Ama hangi müminler? He? Öldükten sonra iman edenler. Dünyada iman edenler cennete. Yani o yakın gelinceye kadar iman edenler cennette. O yakın geldikten sonra iman edenler nerede? Cehennemde. Çünkü ahirette kafir yok. Herkes mümin. Herkes inanmış. Herkes iman etmiş. Firavun bile iman etmedi mi yani? He? Firavun gibi bir kafir, ben ilahım diyen adam iman ettiyse geri kalan gazoz kapağı zaten yani. Ateistmiş de bilmem neymiş de. Ahirette kafir yok. Herkes mümin. Ahiretten perde açılınca işte o zaman ne yapıyorsun? Ha, sana anlatılanların, Allah'ın kelamının, e, Allah'ın elçilerinin efendim e, beyan etmiş olduğu, tebliğ etmiş olduğu şeylerin hep hak olduğunu, doğru olduğunu ne yapıyorsun? Artık görüyorsun. Çünkü ellezine yu'minune bil gayb, müminler ancak ne yapar? Gayba iman ederler. Evet. Yani mümin gayba iman eder. E şimdi gördüğün zaman o gayb olmuyor ki. Orada zaten imani bir durum söz konusu olmuyor. İşte bakın Firavun aleyhillanede efendim dört yüz sene Allah-u Teala ömür verdi. Hep Allah'ı inkar etti. Hep Musa aleyhisselama ve ona iman edenlere düşman oldu. Ama neticede hatta izâ edrakehul garak, ne zaman ki efendim boğulacak ne oldu? Amentu. Kale dedi ki amentu. Ben iman ettim dedi. Ennehu la ilahe illellezî âmenet bihi benü İsrail. Beni İsrail'in iman ettiği ilahtan başka ilah olmadığına ben de iman ettim diyor yani. Evet. Demek onların iman ettiği ilahtan başka Allah yok Celle Celaluhu. Ne zaman diyor bunu? Boğulacağı zaman. Yani artık perde açılmış. Artık ahireti görüyor. E gördüğü zaman ne oldu şimdi? E zaten bu efendim e, iman olmuyor ki. Ha, artık baktın ki eyvah tutuştun. He, paçayı kurtarmak için, o azaptan kurtulmak için efendim iman ediyorsun ama Mevla ne buyurdu? Al an. Şimdi mi? Şimdi mi iman ediyorsun? Fakat aseyte kabl ve kunte minel müfsidin. Halbuki bundan önce müfsitlerdendin, bozgunculardandın. He? Yani bu kadar mucizeler gördün de koskoca denizin yarıldığını, on iki tane yol olduğunu, he? Efendim otoban yol gibi Mevla Teala o denizin içerisinde yol açtığını gözünle gördün, iman etmedin de şimdi mi iman ediyorsun? Artık perde açıldı. Orada iman da kabul değil, tevbe de kabul değil.
Nitekim bakın Mevla Teala ve Tekaddes Hazretlerine buyurdu. Nisa suresi on sekizinci ayette Estağfirullah. Ve leysetit tevbetu lillezine ya'melune seyyiat. Ve leysetut tevbe. Tevbe kabul değil. Kimin tevbesi kabul değil? Lillezine ya'melune seyyiat. Öyle kimseler ki kötü amel işliyorlar. He? Yani kötü amelleri, günahları işleyip işleyip yapıp yapıp da hatta izâ hadara ahadehumul mevt. Onlardan birine ölüm geldiği zaman kâle diyor ki inni tübtül an, ben şimdi tevbe ettim. Diyenlerin tevbesi kabul değil. Yani isyanla ömür tüketiyorsun ve ölüm geliyor. Ölüm geldiği zaman diyor ki ben şimdi tevbe ettim. Bunların tevbesi kabul değil. وَلَلَّذ۪ينَ يَمُوتُونَ وَهُمْ كُفَّارٌ Ve efendim kimlerin? Küfür üzere ölenlerin, kafir olarak ölenlerin tevbeleri kabul değil. اُولَٰئِكَ اَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابًا اَل۪يمًا. İşte biz onlar için elim bir azap hazırladık buyuruyor Mevla.